Son zamanlarda büyük dil modelleri dünyasında ortalık biraz karışık. Herkesin dilinde aynı soru var. Geri çağırma destekli üretim, yani kısaca RAG, bu devasa bağlam pencereleri çağında hala bir geleceğe sahip mi? İşte bu analizde tam da bu sorunun kalbine ineceğiz. Her şey bu sihirli sayıyla başladı. bir milyon token. Bu ne demek biliyor musunuz? Binlerce sayfalık metin demek. Daha düne kadar modellere birkaç düzine sayfa sığdırmaya çalışırken şimdi koca bir kütüphaneyi tek bir komut istemine yükleyebiliyoruz. Bu, kelimenin tam anlamıyla oyunun kurallarını değiştiren bir gelişme. E hal böyle olunca akıllara o meşhur soru geliyor. Eğer elimizdeki bütün dokümanları, bütün veriyi doğrudan modelin bağlam penceresine, yani hafızasına doldurabiliyorsak, dışarıdan bilgi çekmek için tasarlanmış RAG gibi bir sisteme gerçekten hala ihtiyacımız var mı? Yoksa RAG devri kapandı mı? Bu soruyu cevaplamak için gelin en başa dönelim. RAG dediğimiz şey en başta hangi temel sorunu çözmek için tasarlanmıştı? Her şey aslında çok basit ama bir o kadar da önemli bir ayrımla başlıyor. Bakın, olay şu. Büyük dil modelleri, internet gibi devasa, halka açık veri setleri üzerinde eğitiliyor. Ama bir düşünün, dünyadaki en değerli, en kritik bilgiler nerede? Şirketinizin özel raporlarında, sizin kişisel e-postalarınızda, kendi araştırma notlarınızda, yani halka açık olmayan verilerde. İşte bu arada dev bir boşluk yaratıyor. İşte RAG tam da bu boşluğu dolduran o zarif çözümün ta kendisi. RAG'i şöyle düşünebilirsiniz. Dil modelinin yanında duran ve ona sürekli doğru bilgileri fısıldayan süper güçlü bir araştırma asistanı. Modelin normalde asla göremeyeceği özel verilerinize ulaşmasını sağlıyor ve cevaplarını bu gerçeklere, yani sizin verilerinize dayandırmasına olanak tanıyor. Peki bu sistem nasıl çalışıyor? Aslında arkasındaki mantık çok basit, üç adımlı bir motor gibi düşünebilirsiniz. Birinci adım, dizinleme, özel belgelerinizi alıp sistemin anlayacağı ve arayabileceği bir formata sokuyorsunuz. İkinci adım, geri çağırma. Bir soru sorduğunuzda sistem o devasa veri tabanından en alakalı, en doğru belgeleri bulup çekiyor. Ve son adım, üretme. İşte bu bulunan belgeler sizin sorunuzla birlikte dil modeline veriliyor ve model de size tamamen sizin verilerinize dayalı sağlam bir cevap üretiyor. Dizinle, geri çağır, üret. Bütün olay bu kadar basit. Ama hikaye burada bitmiyor. Bu temel üç adımlık motor sadece bir başlangıç. Sistem daha karmaşık zorlukların üstesinden gelebilmek için sürekli evrim geçiriyor ve artık çok daha akıllı hale geliyor. Nasıl mı? Hadi gelin bakalım. Şimdi hepimiz biliyoruz ki biz kullanıcılar her zaman mükemmel netlikte sorular sormayız. Bazen ajan belleği hakkında bir şeyler anlat gibi üstü kapalı bir soru sorarız. İşte bu noktada sorgu çevirisi gibi akıllı teknikler devreye giriyor. Sistem bu belirsiz soruyu alıyor ve adeta bir uzman gibi onu daha spesifik, daha nokta atışı birden fazla soruya çeviriyor. Bu da elbette doğru belgeleri bulma şansını inanılmaz derecede arttırıyor.
Ama zeka bununla da sınırlı kalmıyor. Ya sistem sadece soruyu iyileştirmekle kalmayıp kendi performansını da sürekli değerlendirebilseydi? Aktif RAG dediğimiz konsept tam da bu. Sistem bulduğu belgelerin ne kadar alakalı olduğunu ve ürettiği cevabın kalitesini kendisi puanlıyor. Eğer sonuçlar yeterince iyi değilse pes etmek yerine geri dönüp daha iyi bir cevap bulmak için tekrar deniyor. Yani kendi kendini düzelten akıllı bir geri bildirim döngüsü yaratıyor. Tamam, RAG akıllanıyor, harika. Ama bu ilk sorumuzu değiştirmiyor. Madem bu kadar devasa bağlam pencerelerimiz var, neden her şeyi içine atıp RAG'i unutmuyoruz? Çünkü ortaya çıktı ki daha fazla bağlam her zaman daha iyi sonuç demek değilmiş. Araştırmacılar tam da bunu merak etmiş ve çok zekice bir test tasarlamışlar. Samanlıkta çoklu iğne testi. Fikir aslında çok basit. Binlerce sayfalık metinden oluşan dev bir samanlığın içine birden fazla farklı ve spesifik bilgiyi, yani iğneleri saklıyorlar, sonra da modelden hepsini bulmasını istiyorlar. Bu, gerçek hayatta onlarca belge arasından doğru bilgileri bulmaya çalışmamızın ta kendisi. Sonuçlar ise gerçekten çok çarpıcı. Grafiğe bir bakın, samanlıkta sadece üç iğne varken model yüzde doksan gibi müthiş bir başarı gösteriyor. Ama iğne sayısını ona çıkardığınız anda doğruluk oranı boom, yüzde altmışa çakılıyor. Daha da ilginci, modelden bu bulduğu bilgilerle ilgili basit bir akıl yürütme yapmasını istediğinizde performans daha da düşüyor. Yani sonuç çok net. Bağlamı ne kadar çok veriyle doldurursanız modelin içindeki her bir bilgiyi bulma ve doğru kullanma yeteneği o kadar zayıflıyor. Peki ama neden böyle oluyor? En büyük sebeplerden biri yakınlık yanlılığı denen bir şey. Tıpkı bizler gibi dil modelleri de uzun bir metnin en başına koyduğunuz bilgileri unutmaya daha meyilli. En son okuduklarına, yani bağlamın sonuna daha fazla odaklanıyorlar. Bu da demek oluyor ki o dev metnin en başına gömdüğünüz çok kritik bir bilgi modelin dikkatinden tamamen kaçabilir. Bütün bunlar bize tek bir gerçeği gösteriyor. Tüm veriyi bağlama tıkıştırmak sihirli bir çözüm değil. Ve bu da RAG'in ölmediğini, tam tersine evrim geçirdiğini ve eskisinden çok daha akıllı hale geldiğini kanıtlıyor. RAG artık basit bir araç olmaktan çıkıp sofistike bir veri etkileşim sistemine dönüşüyor. Bu tablo, RAG hakkındaki zihniyetin nasıl değiştiğini harika bir şekilde özetliyor. Eskiden metnin küçük, kırılgan parçalarını bulmaya çalışıyorduk, şimdi ise hedefimiz belgenin tamamı. Eskiden amaç metnin tam olarak o spesifik cümlesini bulmaktı, şimdi ise amaç doğru belgenin kendisini bulmak. Eskiden sistem tek seferlik çalışırdı, şimdi ise kendi kendini düzelten, sürekli dönen akıllı döngüler var. Ve son olarak eskiden bağlamı minimumda tutmaya çalışırdık, şimdi ise modelin konuyu tam anlaması için bu devasa bağlam pencerelerinden sonuna kadar faydalanıyoruz.
Ve bu yeni paradigmada ortaya çıkan inanılmaz güçlü teknikler var. Mesela hızlı arama için belgelerin özetlerini ama cevap üretimi için belgelerin tamamını kullanan çoklu temsil dizinlemesi ya da birçok farklı belgedeki bilgiyi birleştirmesi gereken karmaşık sorular için belge kümelerinin özetlerini oluşturan Raptor gibi hiyerarşik yöntemler. Hatta sorduğunuz sorunun cevabı eldeki belgelerde yoksa bunu anlayıp otomatik olarak webde arama yapan uyarlanabilir geri çağırma gibi inanılmaz akıllı sistemler bile var artık. Kısacası en baştaki tartışmaya geri dönelim ama soruyu güncelleyelim. Asıl soru RAG'ın ölüp ölmediği falan değil. Asıl soru şu: verilerimizle yaptığımız bu dinamik, kendi kendini düzelten ve bağlama duyarlı sohbetler daha ne kadar akıllı hale gelebilir? Gördüğümüz şey RAG'ın ölümü değil, onun akıllı bir diyalog ortağı olarak yeniden doğuşu.